Evet, aracımız Seat. Seat Ibiza. Evet Mehmet, balans ayarı. Uzman öğrenci ekibimizle lastik değişimi yapıyoruz. Şu anda burada balans işlemi yapıldı. Cihazımız, evet, kurşun aldıklarımız yapıştırıldı ve okey okey verdi. Yani balansı tam. Şu anda sökeceğiz. Mehmet sol ön, şey sağ ön ol Mehmet. Lastiklerimiz takıldıktan sonra tork metre ile mutlaka kontrol ediyoruz. Çünkü sizin güvenliğiniz bizim için çok önemli. Konya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Motor Bölümü. Takip edin, güvende kalın.